Tamamen bölüğün etrafındaydı. Bölüğe inemedik. Yaklaşık 200-300 metre bir mesafede helikopter bizi bıraktı. Bırakmadan helikopter isabet aldı. Ama etkili bir şey değildi. Biz oradan aşağıya atladık. Sürünerek karakola çıktık. Karakola çıktık ki zaten Aktütün köyüyle iç içeydi. Teröristler geceden sızmış, köyün içine de girmişlerdi. Köyün içinde bazı evleri kendilerine mevzi teşkil etmişler. Evlerin içerisinden roketle ve makinalı tüfekle böyle ateş ediyorlardı. O anda yani sevk ve idare gibi bir şeyi düşünemedik. Çünkü ateş bölüğün zaten içerisindeydi. Hemen biz de mevziye girdik. Çatışmaya fiilen katıldık. Yaklaşık orada da 5 saat kadar sürdü çatışma. Takviye kuvvetler çabuk geldi. Hem polis özel harekat timleri hem jandarma özel harekat timleri. İşte gerekli mukavemeti gösterdik, çatıştık. Orada da teröristler çok büyük zayiat verdi ama ben teröristlerin zayiatını aldırmıyorum. Orada da 22 tane şehit verdik.
Şehit her gün veriliyor, her yerde baskın ve pusu yenebiliyor, yollar gündüz gözüyle kesiliyordu. O dönemde Şemdinli'de görev yapan Erdal Sarızeybek'e göre bu şartlarda görev yapan güvenlik görevlilerinin iki seçeneği vardı.
Birinci seçenek şudur. İşte ben birlik komutanıyım. Emrime verilmiş askerler var. Bunların hiçbirisi şehit olmasın. Kışlasından dışarı çıkmasın. Teröristler de ne yapıyorsa yapsın. Ben hiç şehit vermeden 2 senemi doldurayım, buradan gideyim. İkinci seçenek şudur. pkk terör örgütü Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığına ve bekasına gerçekten bir tehdittir. Bu tehdit yok edilmeden halkımız huzur içerisinde yaşayamaz. O halde elimdeki mevcut tüm kuvvetlerle bu teröristler neredeyse arayıp bulacağım ve onları yok edeceğim. Birinci seçeneğin şahsi olarak bir ikbal duygusu içerisindeyseniz size riski yoktur. 2 sene orada kalırsınız. 2 sene sonra tayininiz çıkar, batıya gelirsiniz ve batıdaki arkadaşlarınıza da böyle övünçle anlatırsınız. Dersiniz ki ben 2 sene çok tehlikeli bölgelerde kaldım, hiç şehit vermedim ve döndüm.
Ama sizin 2 sene kaldığınız dönemde terörist örgüt tüm sorumluluk bölgenizde yapılanmıştır. Eleman temin etmiştir. Yollarınıza pusu kurmuştur, halkı öldürmüştür, size dokunmamıştır. Güçlenmiştir. Siz 2 sene sonra oradan ayrıldığınızda sizin yerinize gelen komutan terörle mücadeleye kalktığı anda karşısında olması gerekenden daha güçlü bir tehditle karşı karşıya kalacak, belki daha çok şehit verecektir. Aslında o verilen şehitler sizin günahınız değil, sizden önce terörle mücadele etmemiş olan kişilerin günahıdır. İkinci seçenek çok risklidir. Eğer ki siz gelecek düşünüyorsanız, gerek sivil makam gerek askeri makam, hep terfi ederek gideyim, işte bir koltuk sahibi olayım diyorsanız bu sizin için büyük bir risktir. Neden? Birliklerinizle araziye çıkabilirsiniz. Terörü yok etmek için. Olur ya bir gün pusuya düşebilirsiniz. Olur ya dışarı çıkardığınız bitim çok güçlü bir terörist grubuyla karşılaşabilir. Siz şehit verebilirsiniz. O zaman üzerinizdeki amir size neden şehit verdiğinizin hesabını sorarsa, yani niye dışarı çıktın, niye terörle mücadele ettin, otursaydın ya kışlanda bu şehit olmazdı derse, işte sizin o ikbal duygunuz biter. Geleceğiniz de biter. Ama sizin üzerinizdeki olan komutan, bu terör örgütü milletimize bir tehdittir. Sen elindeki bütün güçle yok edeceksin. Gerekirse sen de öl diyen kapasitede bir insansa, riski göze alan bir insansa, işte o zaman siz başarırsınız.
Osman Pamukoğlu ikinci seçeneği tercih edenlerden oldu. Saldıracaktı. Ama nereden ve nasıl?
Bu insanın doğayla bir ilgisi olması lazım. Bir merakı olması lazım. Bir araştırması olması lazım. Benim baştan daha önce de söylediğim gibi ilk yaptığım şey, ben olsam nerede olurum? Nerede olabilir? Bir de bunların buralarda olduğuna dair bir emareler var. Birdenbire bizim çıkarttığımız şeyler değil. Ama burada bir kesinlik yok. Acaba var devamlı. Acaba. O acabayı gidermek için ne yap? Oraya gitmek lazım. İki yaka dağların üzerine giderseniz acaba kalkar. Orada kamp var. Oramar'a giderseniz Alandüz'e orada görürsünüz kamp var. Karanlık dağlara Kato'ya giderseniz orada görürsünüz kamp var. Balkaya dağlarına, Govent'e giderseniz orada kampın olduğunu görürsünüz.
Osman Pamukoğlu görevi resmen devraldı ve komutası altındaki 1000'e yakın subay ve astsubayı karargaha çağırdı. Çok açık emirler verdi. Birlikler savunma pozisyonundan çıkacak ve derhal saldıracaktı. Nizami harbin klasik yöntemleri derhal terk edilecek, gayri nizami harp taktikleri benimsenecekti. İlk taarruz emrini de hemen verdi. Hedef İki Yaka Dağları'ydı.
Oradan telefon edip de anne beni bir hafta arama derse Yüksekova'dan Kayseri'ye, o operasyon bitmiştir.
Kuzey Irak'tan Türkiye'ye giriş yapabildikleri tek ana nokta Aktütün bölgesinde.
Biz oradaydık. Fakat parçalıydık. Yani bir grubumuz Çukurca'nın doğusunda, bir grubumuz batısında, bir grubumuz Şemdinli'de, bir grubumuz Şemdinli'nin durağında, öbürkü orada. Yani bir güç var. Ama güç parçalı bir şekilde duruyor. Böyle bir harekat yapmanız için iki yaka buzul, buzul batısı ve iki yaka gibi bir dağ blokunu, bir tarafı Şemdinli, bir tarafı Yüksekova, bir tarafı Oramar kavramak için sizin elinizde büyük bir güç lazım. Güçten kastettiğim şu. Zaten bu bizim kullandığımız güç orada tam tabiriyle söyleyeyim. Devede kulak bile sayılmaz. Yani bu dağ blokunun kuşatılmasında.
Dağ ve Komando Tugayı'na bağlı birlikler dört bir yandan gelerek iki yaka dağlarını kuşatır ve operasyon başlar. Çatışmaya ilk olarak Serhat Karadeniz'in taburu girer. Fakat operasyon o kadar farklı planlanmıştır ki PKK grubu beklemediği bir taktik anlayışla karşılaşır.
Ona göre darbeleri attırırsak uygun olur. Yani bir yarın içinde bunlar.
İlk teması bizim tabur sağladı. Bizim taburun önünden, yani beklemedikleri bir şey, biraz direndiler fakat gayri nizami harbin şeyi budur. Terör örgütü üyeleri fazla mücadele etmezler. Onlar bir yeri savunmak amacında değillerdir. Onların amacı sadece silahlı propaganda yapmaktır. Bize birazcık ateş ettikten sonra kaçma bölgelerine, onların da kendi planları var, kaçma bölgelerinde kaçmaya çalıştılar. Fakat öyle enteresan bir şey oldu ki pimpon topu gibi, bilardo masasındaki bilardo topu gibi nereye doğru gittiyse bantlara çarpıp da top döner. Hangi yöne gittiyse öbür tabura çarptı. Hangi yöne gittiyse öbür tabura çarptı. Şaşkına dönmüş bir vaziyette o gün akşama kadar bulunduğu mevzileri korumaya çalıştılar. Baklar dört bir yanlara sarılmış durumda. Akşam olduktan sonra gündüzden yaptıkları keşiflere göre kendilerine göre en zayıf bulduğu bölgelerden çemberi yarmaya çalışırlar. Çemberi yararaktan geçip kurtulduklarını zannettiler ama arkada ikinci çembere takıldıklarında bunu da ne kadar hata ettiklerini gece vakti anladılar ama iş işten geçmişti. İkinci çemberde geçebilenler üçüncü çembere takıldıklarında hele hele çok büyük bir sükût hayale uğramışlardı. Ve o günden sonra, o operasyondan sonra baya bir önemli zayiat vermişlerdi.
İki yaka operasyonu devam ederken Genelkurmay Başkanı Osman Paşa ile acilen görüşmek ister. Osman Paşa Ankara ile görüşebilmek için dağdan Yüksekova'ya iner. Ancak bu sırada Yüksekova'da silahlar patlamaya başlar.
Tam 15 Ağustos gecesi Yüksekova merkezi baskına uğradı. Baskını PKK yaptı zannediliyordu. Biz de öyle zannettik. Beni de muhabirim aradı. Hatta telefonla cama tutup.